Hmm.
Bueno, ahí Dzeko con Pepe.
Hay un contacto con la cabeza después, si lo exagera o no.
Hubo, hubo o no un contacto de Pepe sobre Dzeko.
Cüneyt Çakır değil mi o?
Evet.
Он бежит за этим совершенно безнадежным мячом. Ой-ой-ой-ой-ой.
Oo.
Вы видели, как дерется Месси? Когда-нибудь видели, как дерется Месси? Красная карточка! По-моему, две. Крас...
Aa. İkisine de kırmızı verdi.
Друзья, что с судьей произошло? Положите ему холодный компресс. Сколько он их показал? Как, какая красная карточка? За что?
Tevez mi o kanka?
Kanka bence ikisi de kırmızılık mıydı? Bir daha bakıyorum pozisyona.
Мячом. Ой-ой-ой.
Ya bence Messi sarı, bu adam kırmızı. Messi hiçbir şey yapmıyor abi. Karşılıyor sadece. Hata karşılıyor.
Вы видели, как дерется Месси?
Baksana, agresifliği yapan bu.
Когда-нибудь видели, как дерется Месси?
Üstüne yürüyen bu sürekli.
Карточка! По-моему, две. Крас... Друзья, что с судьей произошло? Положите ему холодный компресс. Сколько он их показал? Как, какая красная карточка? За что?
Aa Vidal'e bak kanka neler yapıyor.
Ortalık fena karışmış kanka. Oy. FIFA yirmi birin kapağı Mbappe olacakmış.
Hak ediyor mu?
Yani iyi bir performans sergiledi aslında da. Yani bilmiyorum. Ne diyorsun? Hak ediyor mu?
Yani ben beğenmiyorum diyeyim.
Ben de çok fanı değilim. Bence Salah olabilirdi.
Bence de.
Ben de pek şey değilim. Mbappe'yi beğenmiyorum. Sarı verdi amına koyayım.
Bence doğru.
Bence kırmızıydı ya o.
Kanka yani çok oluyor bunlar Türk futbolunda da.
Oo.
Yakışmadı Ronaldo.
Hak etti. Hak etti kırmızıyı.
Hareketi gördün mü kanka?
<chuckles> Güzel.
Aa.
Arda.
Arda.
Tam bir Türk hareketi değil mi bu?
E ka- kırmızı yemedi mi bundan?
Yo, hiçbir şey yemedi.
Nasıl yani?
Bildiğin hiçbir şey yemedi.
Kanka sonradan ceza mı falan mı gelmişti buna? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Kanka bu yani net cezalık hareket. Oğlum ha- hakemin oraya, yan hakemin oraya bayağı ayakkabısını fırlatıyor yani.
Evet evet ceza gelmiş olması lazım.
Sonradan almış ceza bu arada. Aynen. Ama kırmızı yemedi değil mi maçta?
Yok.
Sik kadar boyunda ne çok konuşuyorsun yarrağım diyor.
Ar
Yanlış mıyım?
Terbiyesizlik ama.
Bak alındı.
<chuckles>
Kanka çok tahrik ya. Büyük tahrik. Bu arada kanka Ramos tam an- evet çok pis kanka.
Yani bilerek yap. Ramos biraz pis adam da. Ha.
Yani Galatasaray'ın Melo'su gibi.
Geçen Ramos'un Instagram'ına girdim. Oğlum adam kas kütlesi kanka sadece. İnanılmaz bir vücudu var abi. Gördün mü sen hiç Ramos'un Instagram'ını?
Hayır. Bakıyorum şu an.
Açıyorum abi.
Aç abi. Oğlum Melo'ya laf atmadım ya.
Bak abi. Şuraya bak kanka.
Oha.
Bu ne kanka? Şu ne?
Hı. Kanka bu adam kaç yaşında?
otuz dört.
Yani bir ona bakıyorum, bir kendime bakıyorum.
Vaya exercicio.
Ben yirmi beş yaşındayım.
Madre mía.
<laughs> Zaman var kanka. Başlamadın mı sen spora?
Başladım da kanka yani imkansız bu adam.
Tamam kanka işte. otuz dörtte olursun böyle.
Esto es para boxeadores.
Hard work.
Peki ne işime yarayacak?
Hard work kanka. Futbolcu olacaksın. Oynuyoruz ya halı saha.
Ha anladım abi.
<laughs> Başarılı. Bazen diyorum ki Ramos bize gelip bana da faul yapsa öyle tatlı faul olur. Okan üç lira. Abi beni D C çekebilirsin. Ferit abi seninle bir şey konuşmak istiyorum. Maalesef kardeşim. Teşekkür ederim. Aurora on dördüncü renk olsun. Cosplay bakacağım. Tahyan bakacağım abi.
Collective, a hard-working collective that looks like they're through to the last eight.
Ya bu Neymar'ın üstüne çok gidiyorlar kanka.
Foul here, and
Kanka Neymar biraz fizik olarak zayıf bir oyuncu.
just as well, Emre Can is involved,
Evet.
Ve biraz tiyatrocu.
Marquinhos,
Bunu kabul edelim.
İyi tiyatro yapıyor ama.
A Çok yetenekli bir adam.
Anthony Taylor.
Ona hiçbir şey diyemem. Ben beğenmiyorum. Farklı bir şey ama dünyanın en iyileri arasında. Ben böyle tiyatrocu adamları sevmiyorum ya.
Bence klas olarak, teknik olarak dünyanın gerçekten en iyileri arasında. Çok başarılı.
O ona bir şey diyemem.
Ben bayağı beğeniyorum.
Zola can't provide it either. Trying to force matters and, well, forced it straight into
Emre Can mıydı o ya?
There.
Donnarumma.
Well, Dzeko has just put his hands up. Dzeko saying he's, he's got a forearm to the head. He certainly reacted, no doubt, to Musacchio. Here you see it.
Sterling to think about.
İbrahimovic'e ne diyorsun? otuz sekiz yaşında terör estiriyor şu an.
Not about the challenge either, and Antonio Valencia has reacted to Raheem Sterling's challenge.
Hala emekli olmadı değil mi? Ay, çok sert lan.
Particularly high. Jack Wilshere getting involved. Not like Valencia to boil over like that.
Ah!
Emre ben çok yorgunum. Sende de oldu mu o?
Maçtan sonra mı?
Hayır bugün.
Ha yok olmadı kanka.
Şu an yorgunluk yok mu üstünde?
Yani yok bende şu an bir yorgunluk. Ben gittim yüz yüzdüm bir de bugün.
Allah Allah. Ne diyorsun ya?
Ha, bir şey olmadı.
Kanka ben bayağı yorgundum ya. Bugün.
Sen sabah da bir şeyler yaptın ya ondandır.
Hala yorgunum. Benim komple vücudumdaki bütün kaslar ağrıyor kanka. O piknikte ben çok şey oldum. Kötü oldum. Oy neler oluyor?
Yo maçta iyiydin. Of of.
Bak Ramos'u görüyor musun? Puyol'a neler yapıyor bak.
Kanka Puyol'a yapılmaz bu arada bak.
Harbiden Puyol'a da yapmazsın ya.
Puyol'a yapılmaz ya.
Oğlum bunun formaya ne olmuş lan öyle? Tam mı?
Tazmanya canavarı amına koyayım.
O siktir! Kanka bu ne?
Ne abi?
Çok ayıp. Çok ayıp. Çok ayıp lan. Harbi dayak yemesi lazım bu adamın ya. Abi çok büyük saygısızlık ya.
<clears throat> Bunu var ya, düşünsenize Türk milli takım Fatih Terim'i falan yaptığını düşünsene bir kanka. Bir hayal et amına koyayım. O, o adamı ne yaparlar bir hayal et.
Ve ka- yani kahvede izlediğini düşünsene şunu.
Kanka sadece sahada değil bak, sahada bir posta dayak yer. Bu herifin ot- otobüse binmesi var. Hele böyle İstanbul'daysa maç falan böyle. Yabancı biri. Onu var ya yok ederler ya.
Mahvol
Yok ederler yani. Türkiye sınırlarından çıkana kadar yok ederler. İsviçre Türkiye maçı <laughs> aynen örnek alınabilir. Serkan K bin dokuz yüz yirmi üç beş kişiye sablık hediye etmiş. Çok teşekkür ederim Serkan. bin sekiz yüz seksen bir bit atmış bir de. Bir gün değil her gün demiş Fıtıcın. Baba eyvallah, çok teşekkürler. Cansın. Aurora teşekkür ederim. on dördüncü ayın kutlu olsun tekrardan. Rüzgar Kartal dokuzuncu ayın kutlu olsun. Çok teşekkürler. Rüzgar Reis. Hoş geldin abi. <clears throat> Oy. Bence Toni Kroos boşu boşuna yapmamıştır böyle bir şey. Kesin triggerlanmıştır. Bir şekilde. Bir daha bakalım. Penaltı mı? Var mı penaltı kanka sence?
Ben senden göremiyorum ki.
Neyi göremiyorsun Emre? Ne yapacağım?
Ya bacakların bir poz yani orada bir temas var mı göremiyorum.
Ba- bacağını mı göreceğim? Bacakta yok. Ben sana söyleyeyim.
O zaman hiçbir şey yok kanka.
Sadece kolla böyle bir hafif çekme var. Ama o da tam düşüyormuş zaten yani.
Hiçbir şey yok. Evet.
Aldatmaya yönelik hareketten kırmızı yedi.
Sarıdan mı kırmızı yedi, kırmızı mı yedi?
Sarıdan yedi. İkinci sarıdan kırmızı yedi.
Ha, doğru o zaman.
Hakemi de itti. En az üç maç.
iki maç. iki maç, üç maç.
Ya, bu da ayıp. Bu da ayıp. Ronaldo biraz fazla hırslı ya.
Guardiola yapıyor orada ilk. Ne yapıyor? Bu hareketten sonra on üç maç ceza alıyor Ronaldo. on üç maç. Oxyloop sekiz aydır. Her seferinde buraya yazacak bir şey bulamıyorum ama vaktimizi eğlenceli ve mutlu geçirdiğin, geçirdiğin için çok teşekkürler kral. <coughs> Oxyloop çok teşekkür ederim abi güzel sözlerin için. Eyvallah cansın. Serkan bu arada on kişiye daha sablık hediye etti. Baba neler diyorsun ya? Serkan çok teşekkür ederim. on kişiye sablık hediyen için. Adamsın kardeşim. Belçika'dan selamlar, seviliyorsun. Abi eyvallah. Belçika'ya selamlar. Ağır. Abi P S dört taktım Elgato'ya. Kulaklık takınca ayarlardan tüm sesler seçeneği seçtim. Sesler bana geldi fakat Elgato o almadı. Sonra sadece sohbet dedim. Elgato aldı, ben alamadım. Ne yap? Abi hiçbir şey anlamadım. Yani bu şekilde anlayamam zaten. Birebir bakmam lazım. Koray on birinci ayın kutlu olsun. Çok teşekkürler. Çok sağ ol. İnternette biraz araştır var ya. Yardımcı şeyler. Yeter, kapatıyorum. Pudi pudi. Evet, eleştirdiğin çocuk net diye çıkmış. Seyit Ali bakıyorum. Ne diyorsun ya? Bu hangisi ki? Miranda mı attı donate? Kübra mı attı? Hayır ya. Serkan abi de subscribe olmuş. Çok teşekkürler. Çok sağ ol. Eyvallah. Ben bu çocuğu mu eleştirdim anlamadım. İyi yönde mi eleştirdim veya nasıl eleştirdim?